Merhaba arkadaşlar. Biz bugün jöle yapıyoruz. Jöle tarifi çok güzel yapacağım ben size.
Al bakalım kızım.
Dökeyim mi?
Evet.
Al dökelim.
Biraz sen dök, biraz da kardeşin döksün.
Beraber dökelim.
Aferin size.
Hepsini dökelim.
Arkadaşlar biz şimdi muzlu bir jöle aldık.
Tamam bak döktüm.
Şu şekilde. Bunu bu şekilde eriyene kadar karıştıracağız.
Hı?
Sare sen karıştır.
Aa çok güzelmiş tadı jölenin. Dökelim. Dökelim.
Hadi bunu karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım. Hadi eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet.
Çok karıştır Sare, çok karıştır. Bak bunları bunun içine koyacağız şimdi ama öyle olmaz.
Arkadaşlar, ablacığım sonra sonra dökme. Ya ablacığım kalmadı içine.
Tamam. Ver onu bana Yaşar Efe.
Çok güzel karıştırılıyor, görüyor musunuz?
Evet.
Eridi mi anne?
Yok, daha çok karıştıracaksın. Hiç kalmayacak.
Şöyle. Aa çok güzel bir yemek koktu arkadaşlar.
Yemek değil. Muzlu jöle koktu. Jelibon gibi olacak şimdi.
Ama ne koktu söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur. Aa şey muzlu süt koktu.
Muzlu süt gibi mi koktu?
Evet.
Ya Şerife sen ne yaptın? Tadına mı baktın oradan?
Hı.
<laughs>
Ben de bakayım şöyle. Aynı muzlu süt ama acı.
Hmm.
Evet. Daha çok var ya.
Evet, eridi mi acaba bu?
Erimiştir bakalım.
Biraz daha böyle karıştırsan.
Tabii gözüküyor. Ama birazdan daha güzel.
Hadi karıştır, karıştır, karıştır.
Bir şey bırak ablacığım. İçinde altın gibi gözüküyor.
Evet. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz ve jölemiz eridiğine göre Sare şimdi bununla birlikte kaplarımıza koyabiliriz.
Bırak ablacığım.
Dur. Bekle Yaşar Efe, bak bunlar şimdi birazdan yiyeceksin bunları sen. Ablayla beraber yiyin bunları.
Bekle ablacığım. Ablacığım bekler misin?
Yaşar Efe bekler misin? Dur bekle.
Anne. Anne. Anne.
Acaba küçük kepçemizi mi versem? Yok. Ya da ben böyle yardım edip direkt döksem mi içlerine?
Aa.
Tamam. Yavaş dök. Masa örtüsünü hep ıslatıyorsun.
Yeter. Anne. Yeter arkadaş. Şimdi aa, Yaşar.
Şunu ben şöyle alayım. Biraz.
Anne.
Böyle koyayım.
Dada.
Tamam. Bekle Yaşar Efe. Bekle.
Dada.
Şimdi bunları kim süsleyecek?
Ben. Dada.
Sen de süsleyecek misin?
Şimdi süs kaşıklarımızı alalım. Ha. İlk muzdan. İlk hatta bunu çikolatalı. Anne bir de katalım mı?
Evet.
Evet. Dur, dur ablacığım. Dur dur. Dur. Tamam. Anne Şeref aldı. Ben nasıl?
Al kızım.
Hepsine de çikolata dökmeyelim biraz. Sen şeyden dök. Ben.
Bence iki tanesi böyle muzlu çikolatalı olsun.
Tamam. Şöyle.
Hayır, hepsini koymuyoruz.
Yok.
Tamam, bekle Yaşar Efe. Hepsi olmuyor.
Hani biraz da bunları koyalım. Bunlar hepsi koyulmayacak, tamam mı? Hatta bunları dök.
Hepsini koymuyorsun. Hepsini koyma. <laughs> Döktü zaten.
Evet.
Evet. Şimdi bu kaşığın ucu sivri olduğu için bu şekilde biraz karıştıralım. Karıştır Sare. Biz şimdi jölemizi dolaba koyalım. Biraz soğusunlar ve size resmini atalım.